Bismillah diyelim. Öyledir. Sanan insan, aldanan insan hadis olur, ayeti meali olur, bir büyüğün sözleri olur. Bunları hemen işitir, ne yapar? Anladım der. Alana bürür. Çünkü aldığını zannetme böyle bir hastalıktır. Aldığını zanneden insan ne işitse anladım yapar. Halbuki insan anlasa, gerçekten anlasa, insan esfelin kalmaz, emare kalmaz ki. Muhakkak levvameye ulaşmıştır. Yani aldığı şey, işittiği, okuduğu şey üzerine alır. Üzerine alır. Ama işte aldanan insan orada aldanmada yaşadığı için üzerine almıyor. Sözü anladığım yaparak başkasını, başkalarını düşünüyor. Büyük hatadır. Ama bu tabii kaçınılmaz bir şeydir. Son derler ya. İnsan yani gerçek manada muhakkak kendini öğrenmesi lazım. Buna odaklanması lazım. Aldandığını, ahmak olduğunu, cahil olduğunu, bunları şimdi işitince buna da ne yapıyor? Anladım, ben öyle yapayım. Lan olmuyor. Bu tabii yakinen olacak. Ya, hidayeti delalet, delaleti hidayetten çevirmesi lazım insanın istikamete. Yani o hayır kapısından girmesi lazım. İnsanlar işte burada da şey yapıyor. Delalet kapısından giren çok var ama hidayette olduğunu söylüyor. Hidayet kapısından giren az var. Kıymetli de zaten azdadır. Nasıl madenlerde altın ne kadar kıymetlidir ama azdır. Bunun gibidir. Yani Allah'ın nasiplendirdiği çok kıymetlidir. Ama Allah'ın nasiplendirmemesine rağmen yani imtihanda kaybettirdiği kul Allah'ın nasiplisiyim diye de inandığı zaman işte bu da sıkıntıdır. Çünkü neden? Aldanan insanlara şeytan nasıl aldandırıyor, nefis nasıl oyun kuruyor? Ne kadar basit. Kafirleri gösteriyor, çevresindeki bitikleri gösteriyor. Oraya bakan insan otomatikman da namaz ehliyse otomatikman yani zihninde kurtulanlardan olduğunu zannediyor. Çok basit. Şeytan bu zaman insanı çok basit kandırıyor. İki tane tatlı ok atıyor. Baksana piyasaya ya oğlum, dua et. Ne kadar güzel bir durumdasın bak. Çok basit. Sağdan. Bunu yemeyen olmaz. Çünkü niye kalp çalışmıyorsa yiyorsun kardeşim. Ben yememden olmuyor işte. Kalbin çalışmıyorsa, mürşidin gönül ehli sofisi değilsen de çalışmıyordur. Bunu yersin. Ne kadar tatlı vuruyor değil mi? İşte baksana insanların haline ne kadar perişanlar. Bak kelimelerin içindekilere bakalım. Kendini beri etmiş bir nefis. Halbuki kalbi çalışmaya başlayan, sülüğe giren bir levvame Levame alıcı onun da kalbine düşmez. Ama bir mülhim örneğin hemen nasıl keşfediyor görüyor musunuz inceliği? Ne diyor? Aa, diyor kendini beri ediyor. İnsanlara böyle bakıyor. Beri oluyor. Sıkıntı da burada zaten. Aldanan da bu zaten. Ama aldanmadan çıktığı zaman insan bunu gördüğü zaman ne oluyor? Çıkıyor işte insan oradan. Bunu görüyor. O zaman ne yapıyor? Öyle bir duygu geldiği zaman yok diyor. Ben de bu dünyanın insanıyım ve onlara çok yakınım. Çünkü namazımı, abdestimi, bedenimi Allah emrediyor. Onun ihsanı bu. Benim değil ki bu. Artık o ilim almaya başlıyor. Kalp çalışmaya başlıyor insanda. Nasihat kalbe akmaya başlıyor insanda. Ne oldu? İşte ehli sünnet vel cemaat itikadı böyle olur. Öteki öyle değil. Öteki yanlış. Kendini beri ediyor. Temize bürünmüş oluyor. Haberi olmuyor. Minnete bakıyor. Sonra o kendini temize çeken adam, aynı adam sonra bitiriyor mu şeytan? Bitirmiyor. Gene kendisi gibi bir adamı bulduruyor. Ya biz çok batağız, çok perişanız, çok muhtacız. Bir de bunun sohbetini ettiriyor. Şimdi adam orada kurtulmuş, burada batak olduğunu söylüyor. Bu adam sarhoş. Bu adamın yani nefsi sarhoş. Niye? İrşadın içinde değil. Tutuyorlar. Tutuluyor. Tek şey tutulma. İçinde değil. Ama kalpler çalıştığı zaman mürşidin gönlüne alınırsın. İşte o zaman böyle detaylı şekilde insan görebiliyor. Ha, o insanlar batak ama ben de batağım. Fark burada. Kalbine gene şeytan geliyor onların da sağdan ama yemiyorlar. Neden? Çünkü mürşidin tasavvufiyetindeler. Mürşid onları ervah üzerinden hatırlatıyor kalbini. Alarm gibi hatırlatıyor. Ta ki teslim olup pişer adam, olgunlaşır adam, mutmaine ulaşır adam Allah'ın rızasına yani. O zaman zaten sıkıntısı kalmıyor. O insan zaten ahiretin tamamıyla hedef yapıyor. Dünyadaki nimetleri de zaten biliyor. Ama ahirete öyle bir kitleniyor ki daha onun insanlarla işi gücü de olmuyor. İnsanlardan işi gücü de olmuyor. O insan öyle takılıyor yani. Güzel takılıyor. Ama öteki türlü işte aldandığı zaman insan hep ona bak, buna bak. Şey gibi bu çocukluğunuzu hatırlayın. Anneniz, babanız, babanız değil de anneniz genelde ne derdi? Oğlum şu çocuğa bak, şu işte bir Ayşe teyzenin çocuğa bak ne kadar güzel okuyor, ne kadar, niye öyle okumuyorsun? Hep böyleydi.
Hep böyleydi. Yani bizler bu toplumun insanlarıyız. Bize anamız babamız demedi. Yavrum haramdan sakının. Bu yaşta namaza başla, abdestini al oğlum. Namaza başla, Allah için yaşa. İster oku ister okuma ama Allah için yaşa. Böyle biz yetişmedik gençler. Ama bunlar bak zihnimizde hiç kalmamış. Neden? Kamile büründürdüğümüz için. Mutmain olduk ama şeytan bizi mutmain yaptı. Olay orada. Ama işte insan buna düştüğü zaman Allah yaptı diyor. Şimdi böyle bir adam da söylediği zaman şeytan yaptı, düşünebiliyor musunuz? O insanlar esfelin ve emmareler Allah yaptı diyor. Biri geliyor diyor ki şeytan yaptı. Şaka gibi ama gerçek bu. Şimdi bunu benimsemek öyle baba yiğit harcı değildir. Bunu ancak levameye ulaşan insan neydi? Almaya başlıyor. Emmare aldığını zannediyor. Oturacak şimdi ne yapacak? Takılacak buraya. Hele esfelin takılacak. Ha diyecek bana gelen Rahman olduğuna göre bu adamın söylediği şeytan o zaman. Bitti gitti. Dese ki zaten doğru söylüyor bu adam. O gün dese, bunu gerçekten diyebilse gerçek ama manada. Allah Celle Celaluhu nazarında o adam zaten esfelin değildir. Anlayabiliyor çünkü. Bu kadar basit. Ama o gerçekten bunu zaten söylese insan, bugün bu sohbetlerle insan ilahi nazarda zaten nefsinden korutulur. Yani korunur. Şeytandan korunur. Yani gene gevşek yaşar. Gene günah kalbinde isteği vardır. Yok bunlar gitmez. Mutmain olmadan gitmez. Ama artık o yar ve yardımcı bulmuştur kendine. Allah ona bir mürşid-i kamili rehber kılmıştır yani. Bunlar böyle hakikattir. Hakikati unutmayın. Gücenenler illa kafirler değil. 72 tane fırka Müslüman olduğunu iddia ediyor beyler. Tasavvufta da bunlar yaşanıyor. Her sofi sofi değildir. Bu kaide böyledir. Şimdi her Müslüman Allah'ın nazarında Müslüman mı zannediyorsunuz kendinizi? Yani öyle mi öyle? Değil değil. Kur'an'da tarifler var. Hadis-i şeriflerde tarifler var. Bakan yok. Alimlere giden yok. Salihlere giden yok. Şeyhline giden yok. Bunlar zaten gitmiyor. Gitmeyen insan zaten anlattık. 100 kere anlattık. Onların nasibi yok. Bu kadar basit. Ama böyle şeyler insana çok fayda veriyor. Ne neden niçinleri bilmek çok güzel bir şey. Korunursun. Şeytan mı kandırdı? Hemen uyanırsın. Nefsin bir oyuna mı getirdi seni? Hemen uyarırsın. Niye? Yardım alıyorsun. Bütün mesele Allah'ın yar ve yardımcı kılmasında ya da kılmamasında. Yar ve yardımcı kılmadı mı? İnsan işte o zaman esfelin oluyor. Esfeline yar ve yardımcı yok. Yani ne? Şeytan musallat olmuş. Ama bütün esfelinlerin inancında şeytan piyasada yok. Kendilerine hayatta zaten dokunamaz. Kim o şeytan köpek derler. Nefs oyunları. Benim nefsim mutmain diyor adam.
Öyle inanmış. Ne oyunu ya? Ne nefsi dayı diyor. Adam konuşuyor ama nefs mefs ne diyor bu ya diyor. Niye? Nefsi zaten izin vermez. Nefsi izin vermez. Bu hakikatleri işitmeye nefsi izin vermez. Ama hazır bir yerden bir söz duyduğu zaman bunun üstüne atlıyor. Anlamış gibi. Kendini hemen onun içine sokuyor. Piyasaya öyle bakıyor. Büyüğüm ne güzel söylemiş diyor. Bak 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 bak. Kime söylemiş? Sana söylemiş. Ama sen üzerine almamışsın. Sana piyasaya söylüyor. Böyle bakıyor, Allah muhafaza etsin. Esir insan maalesef hükmünü yaşar. Aldanan insan hükmünü yaşar. Yüce Allah hüküm sahibidir. Hükümleri böyle vermiş. Aldanan demiş. Aldanan insan o aldanma kapısından geri dönmedikçe her öğrendiği bilgi nefsini kuvvetlendirir kardeşler. Aldanmaya uyanmaya başlayan insan. İşte bunlar gerçekten Allah Celle Celaluhu'nun yardım etmeye başladığı kullardır. Artık o işi temizlenmiş, aklanmış, sülüğüne girmiş, terklere girmiş, sonunda da murada ermiş. Alan insan, istifade eden insan. Allah ondan razı olmuş insan yani. Bitti, bu kadar basit. Ama bunu genelde en sonunu bütün esfelinler ve emmarlar bunu alırlar. Uykudakini kesin almaz çünkü bir daha söylüyorum, bunu ister yani kimse kaçamaz. Etrafını seyreden insanların hepsi aynı döngüdedir. Kaçamaz. Yok ben işte başkasına bakmıyorum. Hep bunlar edebiyattır. Sabah akşam başkasına bakar. Başkasını akıl vermeye çalışır. Başkasını aptal yerine koyar. Başkasını manyak yerine koyar. Başkasını işte sapık bu adam. Hep böyledir. Sabah akşam. Bunlar ister sofi kimliğinde olsun, ister Müslüman kimliğinde olsun. Bunlar beş para etmezler. Şimdi bunu işiten adam bunlar işitiyor ya, ne olur beni mi sevecekler? Aa ne güzel, Allah için ne kadar doğru söyledi. Ben tövbe edeceğim mi diyecekler zannediyorsunuz? Asla. Etmeyecekler. Bilakis sapık bu adam deyip geçecekler. Böyledir zaten bu işler. Bu işler böyle, dünya böyledir. Hakikat ölüm anından sonra eğer ahirette hesap vereceğine gerçekten inanan bir insan başkasının kusurlarıyla ya da iyi kötü böyle şeylerle oynaşan insan öyle yapmaz. Kendi derdinin peşine düşer. Başkasını bırakır, terk eder. Çözümleme yapmaz. Anlıyorum tribine girmez. Kendi kusurlarıyla savaşır. Büyük cihat ehli olur. Hazreti Resulullah'a ulaşır yani. Öteki türlü san babam san.